Herkese merhaba, iMobie YouTube kanalına hoş geldiniz. Eğer ikinci el bir iPhone satın aldıysanız ve iCloud'unun kilitli olduğunu fark ettiyseniz, bu durum sizi iCloud aktivasyon kilidi ekranında takılı bırakır. Bugünkü videoda, iCloud aktivasyon kilidini nasıl kolayca kaldırabileceğinizi anlatacağım. Burada ilk yöntemde AnyUnlock kullanacağız ki bu, iPhone şifrelerini çözmek için kullanılan nihai araçtır. O araç, birçok sorunu çözebilir, örneğin ekran şifresini açma, iCloud aktivasyon kilidini atlama, Apple ID'yi açma ve daha fazlası. iPhone sorunlarınız için burada kullanabileceğiniz pek çok özellik var. iCloud aktivasyon kilidi için, önce açıklamadan AnyUnlock'u indirin ve iPhone'unuzu USB ile bağlayın, ardından iCloud aktivasyon kilidini atla seçeneğine tıklayın, sonra şimdi başlat seçeneğine tıklayın. Bu adımları şimdi İngilizce arayüzde göstereceğim. Ardından şimdi atla seçeneğine tıklayın. Sonraki adımları takip edin. Sonra iCloud'unuzu atlama işlemi başlar ve biraz zaman alabilir. Burada ikinci yöntem olarak Checkm8 kullanabiliriz ki bu, iCloud aktivasyon kilidi kaldırma aracıdır, ancak bu yazılımın bir sorunu var. Bu yazılım, iPhone 12, 13, 14 ve 15 serisi gibi en yeni cihazları ve en yeni iPad serilerini desteklemiyor. Ayrıca, bu yazılım sadece iCloud aktivasyon kilidini çözmek için bir çözüm sunuyor, ancak iPhone'umuzla ilgili başka sorunlarımız var, bu yüzden başka yazılımlar satın almamız gerekebilir. Üçüncü yöntemde iCloud Lock yazılımını kullanabiliriz. Bu yazılımda iPhone'unuzu bağlayarak iCloud aktivasyon kilidini kaldırabilirsiniz. Ancak bu yazılımın ana sorunu, diğer sorunları çözmemesidir. Örneğin ekran şifresini açma, Apple ID'yi açma ve daha fazlası. Bu yüzden, her bir sorunu çözmek için farklı yazılımlar kullanmanız gerekebilir. Bu yüzden AnyUnlock, tüm sorunlarınıza tek bir yerde çözüm sunan en iyi yazılımdır, diğer yazılımlara göre çok daha kapsamlıdır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer herhangi bir sorunuz varsa, yorum bırakabilirsiniz.